1860'larda Hollanda'da ortaya çıkan tuhaf bir el yazması. Oera Linda kitabı. Bu kitapta Avrupa'nın kuzeyinde yaşamış olduğu iddia edilen kayıp bir halkın ve Frya adlı Atlantis'ten bile eski bir kıtanın hikayesi anlatılıyor. Tarihçiler bunun bir sahtekarlık olduğunu söyledi. Ama bazıları anlatılanların gerçek bir geçmişten geldiğine inandı. Yüzyıllardır süren tartışmalar. Gerçek mi, kurgu mu? Peki ya bu kitap? Binlerce yıl önce yeryüzünden silinmiş bir uygarlığın son sesi ise ve biz sadece bu sesin yankısını duyabiliyorsak? Eğer bu tarz gizemli ve derin konuları seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma da mutlaka göz atmayı unutmayın. Yeni sırlar ve ilginç içeriklerle burada yeniden buluşalım.